S A Gençler ÖSYM'nin çok seveceği tarzda bir soru. Döndürme sorusu arkadaşlar. Döndürme sorumuzu okuyoruz. Verilen bir dik üçgen verilmiş. Saat yönünde on derece dönmesini istiyor. İsterseniz göstereyim hangi köşe etrafında dönecek? A köşesi etrafında. Arkadaşlar sınav anında kaleminizin arka kısmını A'ya gelecek şekilde koyup döndürebilirsiniz. Bu kenarı tutuyorum. on derece döndürmemi istiyor. on derece döndürdüm. Bak farkındaysan üçgenin dışına çıktı. Bu çok önemli bir detaydı. Birçok kişi bunu yanlışlıkla üçgenin tabanında tutuyor C'yi. O zaman da yanlış oluyor. Aynı şekilde A B'yi de arkadaşlar tutuyorum. Tam on derece döndürüyorum. Şöyle bir yere denk geliyor. Oluşan kısım B üssü, alt kısım C üssü, birleştiriyorum. Üçgenin bu oluyor. on derece, on derece, seksen de araya kaldı. Sonra demiş ki iki üçgenin kesim noktası soldan sağa doğru, herkes solunu sağını biliyordur herhalde. K, L, N olarak adlandırmış. Ve demiş ki B, C, C üssü. Abi bu açıyı vermemiş, senin çizmeni istiyor. B, C, C üssü çiziyorum. on beş derece. B, C, C üssüm on beş derece. Peki sonra ne demiş? A K C üssünü soruyorum demiş. A K C üssü, yani şurada boyadığım açıyı soruyor. Abim dönme esnasında hangi kenar nereye geçti belirtmezsen doğacak ikiz kenarları göremezsin. A C kenarı döndüğünde buraya geçmedi mi? İkiz kenar bir üçgen, tepesi on, kaldı yüz yetmiş böl ikiye seksen beş, o zaman yetmiş buraya. doksan var, yetmiş var, B köşesi yirmi, e, B köşesi yirmi ise diğer B köşesi de yirmi. iki iç bir dış yaparsan on, yirmi daha otuz yapar. Ve benden yeto, görüşmek üzere.